Ha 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 ha. İşte geldim. Bakalım Poyraz nerelerde? Odasından sesler geliyor. Herhalde odasında. Bakayım. Evet, Poyraz odasında. Salonda kimse yok. Ah Poyraz, geçen gün beni cüceye çevirdin. Benim şekerlerimi yemedin. Beni cüceye çevirip çadıra hapsettin. Ben de şimdi senden bunun intikamını almaya geldim. Ha ha. Çok korkacak Poyraz. Ne yapacağım? Ben de bu sefer sihirli değneğimi getirdim. Buraya bir sürü böcek koyacağım. Oho, Poyraz çok korkacak. Bakalım şimdi buralara birazcık böcekler yerleştirelim. Poyraz korksun. Oo, çok güzel oldu. Kocaman bir karınca. Bakalım başka nereye koyabiliriz? Burada suluğu falan da varmış. Suluğunun olduğu yere de bir tane atalım. Oo, tam suluğunun yanına gitti ya. Süper oldu. Bakalım birazcık şu koltuklara da koyalım. Oh, korksun Poyraz. Beni nasıl o gün cüceye çevirdin ya Poyraz. Bunun intikamını senden alacağım. Yaşasın. Bir tane de yere koyayım böyle. Heh. Ay, o da ters döndü. Neyse, görür korkar şimdi o. Bu böcekler çok yetersiz. Şimdi sihirli değneğimle buraları hep böcek yapacağım. Her taraf böcek olacak. Poyraz benimle uğraştığına çok pişman olacak. Hadi bakalım. Hokus pokus. Her taraf böcek olsun. Pokus. Pof. Aha, her taraf böcek oldu. İnanamıyorum. Her yerde böcek var. Vıgır vıgır böcek kaynıyor her yer. Uğraşmayacaktın benimle Poyraz. Evet, şimdi sihirli değneğimle birazcık buraları da dağıtayım. Poyraz şok olsun. Hokus pokus. Her taraf dağılsın pokus. Hii, üstüme üstüme geliyorlar bunlar benim ya. Oy, üstüme üstüme geliyorlar, şimdi ayağıma gelecekler. Onlar gelmeden ben hemen kaybolayım. Ay, çok iğrenç, her taraf böcek dolu.
Burada bir sürü böcekler var. Anne, anne.
Ne oldu oğlum?
Salonda bir sürü böcekler var.
Ne böceği var anneciğim salonda? Bakalım. Aa, olur mu hiç öyle şey anneciğim, evimizde hiç böcek yok. Çizgi film falan mı seyrettin sen? Dur bir bakalım.
Poyraz bunlar ne? Her taraf böcek kaynıyor oğlum. Bir sürü böcek var burada. Duvarlara kadar tırmanmış bir sürü oğlum. Yüzlerce böcek var. Nereden geldi Poyraz bu böcekler? Eyvah eyvah eyvah. Ay, buralara kadar her yere geliyor Poyraz. Çabuk kapıyı kapatalım Poyraz. Poyraz bu böcekler nereden geldi anneciğim?
Bilmiyorum.
Aa, bir sürü böcek var oğlum. Yüzlerce binlerce böcek var salonda. Aa, Poyraz bu ne? Bu Huggy Wuggy'nin sihirli değneği değil mi? Ha?
Sihirli değneği.
Huggy Wuggy mi geldi yoksa, gördün mü Huggy Wuggy'yi?
Evet.
Hii, geçen gün Huggy Wuggy'yi cüce yaptın, çadıra kilitledin diye bizden intikam almaya gelmiş Poyraz. Bak giderken de sihirli değneğini unutmuş. Eyvah, ne yapacağız biz? Kimi çağırsak acaba Poyraz? Nasıl temizleyeceğiz, nasıl göndereceğiz biz bunları buradan? Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Örümceklerle, bu böceklerle en iyi örümcek adam başa çıkabilir. Onları örümcek adam gönderebilir Poyraz.
Evet.
Örümcek adamı çağıralım, Spiderman'i. Gelsin ve bu böcekleri yok etsin anneciğim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi çağıralım Spiderman'i.
Spiderman!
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 Neredesin Spiderman? Yetiş! Her tarafta böcekler var Spiderman. Evet Poyraz, geldim, yardıma mı ihtiyacın var?
Evet.
Ne oldu yine?
Salonda bir sürü böcekler var.
Ne böceği Poyraz? Nereden çıkmış böcekler? Camı mı açık bıraktın? Nasıl gelmiş böcekler Poyraz? Nasıl gelebilir?
Bilmiyorum, dışarıdan hemen kapıyı açıp girebiliyor olmalılar.
Öyle mi? O elindeki ne peki?
Sihirli değnek Huggy Wuggy bırakmış gitmiş.
Nasıl yani? Huggy Wuggy mi gelmiş eve?
Evet.
Huggy Wuggy mi bıraktı yoksa o örümcekleri de salona?
Evet.
Oo, tamam o zaman. Huggy Wuggy gitmiş mi yoksa evin içinde mi Poyraz?
Gitmiş.
Gitmiş mi? Tamam. O zaman Huggy Wuggy bu sihirli değnekle böcekleri içeriye bıraktıysa yine bu sihirli değnekle böcekleri yok edebiliriz. Hadi bakalım. Önce bir kapıyı açalım. Bir böceklere bakalım ne durumdalar. Ben hemen sizi böceklerden kurtaracağım Poyraz. Hadi sen hemen gel, kapıyı bir aç bakalım bir.
Tamam.
Hadi Poyraz. Korkmuyorsun değil mi?
Evet.
Evet, çünkü sen de bir süper kahramansın benim gibi. Aç kapıyı aç Poyraz, şuradan bir bakalım. Bakalım.
Bu böcekler ne Poyraz? Bir sürü böcek var burada. Binlerce. Huggy Wuggy ne kadar kötü ya. Ama şimdi hemen onu sihirli değnekle yok edeceğim. Hadi bakalım, ver bana sihirli değneği Poyraz.
Al.
İnanamıyorum Huggy Wuggy'nin yaptıklarına ya. Şuna bakar mısın? Her tarafta böcekler var. Neyse ki sihirli değneğini unutmuş Huggy Wuggy. Şimdi sihirli değnekle hemen bu böcekleri yok edeceğiz Poyraz. Hokus pokus. Tüm böcekler yok olsun. Pokus. Puf. Poyraz, tamam, gelebilirsin. Burayı böceklerden arındırdım. Gel gel, korkmana gerek yok. Bak, hiç böcek kalmadı. Huggy Wuggy neyse ki sihirli değneğini unutmuş. Bak, hiç böcek yok değil mi? İleriye de git bir kontrol et istersen Poyraz. Bak, hiç yok. Yine yardımınıza yetiştim. Sizi kurtardım Poyraz. Bak bakalım kalmış mı? Hiç yok değil mi Poyraz?
Kalmış bak.
Nasıl kalmış Poyraz? Bakalım nerede var?
Bak burada var, burada var, burada var, burada var, burada var.
Oo, bunlar nasıl ya? Bunlar da sihirli böcekler herhalde gitmediklerine göre. Tamam, şimdi bunları da alalım buradan. Yok edelim Poyraz.
Bence bunu ben alayım, bu büyük.
Bak. Tamam, bunu da aldık. Tamam, sen de onu aldığına göre.
Bunu hemen buraya koyalım, hiç çıkamasınlar.
Tamam Poyraz, başka bir yerde daha var mı? Bir bak bakalım bir. Var mı? Oo, bir tane daha buldu. Hepsi bitti dedim ama daha hala varmış ya. Aa Poyraz, koltuğun üstündeki böcekler ölmüş baksana. Onlar hiç hareket etmiyor. Demek ki şaka örümceği koymuş size. Sonradan da bakmış siz korkmayacaksınız. Gerçek örümcekleri çıkarmış.
İki tane daha böcek kalmış.
Tamam, onları da al.
Hem sarı böcek hem
Evet, onları da al Poyraz. Onlar şaka örümceği zaten. Evet.
de siyah böcek.
Tamam, onu da al koy Poyraz. Hadi bakalım. Sen çok güçlüsün ya. Baksana hiç korkmadan alabiliyorsun onları Poyraz.
Evet.
Tamam, böcekler bittiğine göre ben artık başka çocuklara yardıma gidebilirim değil mi Poyraz?
Evet.
Senin için yapabileceğim başka bir şey var mı?
Yok.
Tamam, o zaman ben şimdi gidiyorum böceklerden kurtulduğunuza göre. Hoşça kal Poyraz.